Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün üç Ekim iki bin yirmi iki günlerden pazartesi, haftanın başındayız ve Ekim ayının ilk haftasında bakalım nasıl bir seyir izleyeceğiz ve bakalım başlıklarda neler var. Ve Celsius Network'ten bir damga daha. Bitcoin'in fiyatlanmasında bu hafta kritik nokta. Solana'ya neler oluyor ve arkasındaki fiyat iniş çıkışlarında tam olarak ne var? Herkese yeniden merhaba, ben araştırma uzmanı Berna Süslü. Tabii ki makroekonomi tarafından giriş yapacağız. Geçtiğimiz haftadan bu yana pek fazla görünüm değişmedi çünkü hala resesyon ve faiz arttırımı kaynaklı endişeler devam ediyor. Bununla birlikte geçtiğimiz hafta Cuma günü endeksler yani S and P beş yüz, Dow Jones ve Nasdaq borsaları negatif görünüm sergiledi ve kapanışı satıcılı bir görünümde bitirirken Avrupa tarafında ise önemli bir durum vardı. O da aslında İngiltere'nin büyüme verisinin beklenti üstünde gelmesiyle piyasalar biraz daha moral bularak kapanışı pozitif kapattı. Asya piyasaları da A B D piyasalarından etkilenerek bu sabah saatlerinde satıcılı tarafın ağır bastığını gösteriyor. Amerikan on yıllık tahvil getirileri ise yüzde üç nokta yetmiş sekiz seviyesinden alıcı bulurken dolar endeksi ise yüz on iki seviyesinden işlem görmeye devam ediyor. Brent petrol de beş Ekim'de gerçekleşecek olan OPEC toplantısı öncesinde seksen yedi dolardan işlem görmekte. Bugün ekonomik takvimde takip edeceğimiz hem Avrupa tarafından hem de Amerika tarafından P M I verileri açıklanacak. Türkiye tarafında TÜFE verileri açıklandı. Tüketici fiyat endeksinin verileri aslında beklentinin biraz daha altında seyrederek önemli bir noktaya değindi. Peki bununla birlikte dolar T L kuru ise on sekiz nokta elli beşten işlem görmekte. Evet, hızlı bir şekilde şimdi kripto ekosistemine geliyorum. Makro tarafındaki gelişmelerde sular durulmasa da biraz daha fiyatların konsolide olabileceği noktaları arayış içerisinde ve yatırımcılar psikolojilerini biraz daha duygusal tutmak durumunda kaldılar. Peki bu ne demek? Aslında konsolide olan bir fiyatlanmaya geçiyoruz. Bitcoin üzerinde on dokuz bin seviyesinde konsolide olmaya çalışan bir fiyat var. Hafta başı itibariyle de S and P beş yüz ve Bitcoin korelasyonundaki pozitif artış hala yerini korumaya devam ediyor. Biraz daha stabil gidecek bir görünüm hakim. Peki Ethereum ne olacak? Ethereum bununla birlikte biraz daha direncini zorlayacak mı? Kendisinin en büyük direnci bin üç yüz dolar oldu şu anda. Bunu destek alırsa yukarı yönlü hareket edecek. Teknik analizde bunların detaylarına bakacağız. X R P ise hafta sonundan bu yana piyasa değerinde en düşük kayıplara sebep olan coinlerden biri oldu. Dava her ne kadar kendi lehine doğru ilerlese de yine fiyat düşüklüğünden kurtulamadı. Solana'da hafta sonunda beş saatlik bir kesintinin arkasından hızlı bir şekilde tekrardan işleme girdi ve bununla birlikte de fiyat düşüklüğüne sebep olacak bir handikap yaşadı. Fakat cuma günü şöyle bir durum vardı. Solana'nın aslında son üç haftadır üst üste fiyatın artmasındaki en büyük etkenlerden biri N F T platformları üzerinde gerçekleştirilen işlemler sayesinde oldu. Evet, bunları geride bırakırken şimdi geliyorum hızlı bir şekilde kripto ekosisteminde bazı gelişmeler var. Bakalım neler olmuş. Celsius Network yine bir damga daha vurdu. Celsius Network'ün kurucusu aslında müşteri hesapları dondurulmadan önce Milyonlarca dolar çektiği açıklandı. Paris Moda Haftası'na damga vuran bir olay daha oldu. O da lüks moda evi olan Balmain'in aslında X R P'nin Ledger platformunu kullanmasıyla ilgiliydi. Google'ın eski C E O'su olan Eric Schmidt'ten bir açıklama geldi ve Chainlink'in aslında diğer kripto para birimlerine göre biraz daha iyi bir teknolojiye sahip olduğunu ve ölçeklenebilirlik açısından daha iyi performans gösterdiğini söyledi. Ve biliyorsunuz ki CryptoPunk koleksiyonundan CryptoPunk beş bin dokuz yüz kırk dört N F T'si toplamda bir nokta yirmi sekiz milyon dolara satıldığı açıklandı. Bitcoin madencilerinin iki bin yirmi iki yılı Eylül ayı içerisinde toplamda beş yüz on bir milyon dolarlık gelir elde ettiği açıklandı. VeChain Vakfı bir mali rapor yayınladı ve bu mali rapora göre kripto rezervlerinde toplamda beş yüz otuz beş milyon dolar bulunuyor. Evet, genel olarak gelişmeler bu şekildeydi. Şimdi hızlı bir şekilde ne yapıyoruz? Fiyatlanmaya geçiyoruz. Evet, hızlı bir şekilde fiyatlanmalara bakacağız. Arkasından da tabii ki bakalım neler olmuş e, teknik analizde ve hangisini aldık bugün? Bugün Chainlink'i aldık. Zaten gündemde şu anda çok fazla olumlu haberleri var. Evet, hızlı bir şekilde ekrana dönüyorum ben. Bitcoin, Ethereum sabah saatlerinde biraz daha aslında yukarı yönlü hareket etse de an itibariyle tabii ki e, şu anda kırmızıya döndü. E, biliyorsunuz ki öğleden önce izliyorsunuz ama sabah artık e, endekslerde açıldı. B N B kendini artıda tutarken Uniswap DeFi tarafında yine güçlü kalmaya devam ediyor. Bunlarla birlikte de tabii ki yukarıdaki terminale baktığımızda Bitcoin, Ethereum, B N B ve X R P piyasa büyüklüğü olarak yerini korurken kendilerini biraz daha nötr tarafa aldığını görüyoruz. Şimdi aslında bu hafta beklediğimiz bir durum var ki o da fiyatlanmalardan ne bekliyoruz? Biraz daha aslında konsolide fiyatlanmalar olabilecek bir durgun denize artık yaklaşmaya çalıştığımızı düşünüyoruz. Çünkü Ekim ayı aslında biraz daha sakin geçecektir. Bunlarla birlikte makro etkilenmesini biraz daha belki ay sonuna kadar düşüklük gösterebilir. Ama buradaki fiyatlanmaların yine de ciddi bir panik satışa sebep olabilecek bir durumu yok. Fazlasıyla sadece endekslerden çok fazla etkilenen bir Bitcoin fiyatlanmasıyla altcoin'ler de bunlardan nasibini alıyor. Evet, diğer terminale geliyorum. Diğer terminalde stable coin'lerde aslında biraz daha rezervlerin tutulduğunu e, zincir üstü metriklerde de takip etmiş oluyoruz. DeFi'lama üzerinden baktığımızda da stable coin hacminde çok ciddi bir büyüklük e, gerçekleşmedi. Şimdi burada da terminalde bunları gördükten sonra hızlı bir şekilde aslında kripto piyasası değerine geliyorum. Burada grafikte de zaten hemen yakınlaşırsak şu, şu şekilde büyütelim. Günlük olarak açtığımda zaten son mumun biraz daha yeşil tarafta olduğunu görüyoruz. Hacimsel olarak aslında bu ne demek? Düne oranda yüzde sıfır nokta belirli bir tutarlık biraz daha büyümesi var. DeFi tarafı da aynı şekilde yirmi dört saat içerisinde biraz daha grafikte yukarı yönlü gitmiş. Evet, Bitcoin'in teknik analizine gelirken burada günlük olarak baktığımız bir Bitcoin fiyatlanması var.
Ve hareketli ortalama on dört birimlik hareketli ortalamaya göre de hemen hemen bu seviyelerde Bitcoin on dokuz bin iki yüz dolar seviyelerinde kendini e, test etmeye çalışıyor. Bir üst seviyesi on dokuz bin üç yüz elli dolar olacak. Bunun üzerine biraz daha tık tık artık yukarı doğru bir fiyatlanması olabilir. Ama bizim beklediğimiz biraz daha son hacmin her ne kadar yeşil mumu gösterse de E, satış tarafına doğru yönelebileceğini de unutmayalım. En alt desteğimiz hareketli ortalamaya göre on dokuz bin yüz kırk beş kırk yedi demiş. kırk beş diyebilirsiniz buna. Buraya kadar geri çekilme yaşayabilir yirmi dört saat içerisinde. Bir alt desteğimiz de on sekiz bin yüz on sekiz dolar. Bu da çok çok alt seviyeler. Buralara kadar da e, tepki verebilir diyoruz ama bir konsolide fiyat beklediğimiz için hemen hemen yirmi bin ila on dokuz bin arasında fiyatı biraz daha tutmaya çalışabilir diyoruz Bitcoin için. Ethereum'a geçiyorum. Ethereum'da da belirtmiş olduğumuz bir dikdörtgen vardı. Buradaki kutucuğa göre bin üç yüz seksen beş dolar tepki vereceği yer, yukarı yönlü tepki vereceği yer. Sonrasında zaten bin dört yüz ve bin beş yüz var. Ee, ve burada aslında bin üç yüz Ethereum için çok net bir destek seviyesi olur yukarı yönlü hareket ederse. Alt desteğimiz bin iki yüz on bir dolar olarak gözüküyor ve buradaki seviyede destek alabileceği yerlerden biri Ethereum'un. Biraz daha güçlü kalmaya çalışırken e, aslında burada stok R S I'ın ve e, R S I verilerinin de biraz daha hareketliliği yukarı yönlü uçları vermiş. R S I tam yukarı vermese de onun verisi de şu an kırk ikiye kırk bir çok orta seviyelerde nötr, nötr kalmaya yakın bir fiyatlanma demek. Hacimsel olarak da gayet düşük bir hacim var. Bu ne demek? Fiyat konsolidesi olmaya başlamış Ethereum'da artık demek. Yani biraz daha buradaki seviyelerde aslında baktığınızda ciddi bir volatilite görünmeyecek bir fiyatlanmaya gelmiş. Alımların gelmesi mümkün olabilir. bin üç yüz elli doların üstünü görmesi gerekiyor. Ama bu nokta Ethereum için Bitcoin'e göre biraz daha kritik bir nokta. Evet, şimdi geliyorum Chainlink'e. Chainlink'e geldiğimizde de burada da yine kutucuğun içinde belirttiğim bir fiyatlanma var. Hemen üstüne tıkladığımda dokuz nokta otuz dört dolar e, tepki vermesi ve yüksek e, fiyatlanmasına geçebileceği bir yer. Kendini test edeceği yer. Şu an yedi nokta on iki dolardan fiyatlanıyor ve altı ise alt desteği ise beş nokta doksan bire kadar tepki verebilir dedik. Buradaki zaten yedi nokta kırk altı dolarda Chainlink'in ortalama fiyatlanması buralarda kendini konsolide etmeye çalışabilir. Hemen hemen aynı tepkileri vermiş ama buradaki tepkiler sekiz dolar seviyelerinde gözüküyor Chainlink'in. Evet, stok R S I verisi de aşağı doğru gelmiş. Aslında alım geldikten sonra yirmi yedi Eylül'den sonra yirmi sekizden sonra biraz daha aşağı yönlü hareket etmiş. Ama olumlu haberlerin etkisiyle biraz tekrardan sekiz doların üstünü görebilir diyoruz. Evet, genel olarak teknik analizimiz de bu şekildeydi. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.